Evet efendim. Selamun Aleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Balıkesir Gönen Gebeçınar Mahallesi'ne geldik. Gebeçınar Mahallemiz Gönen'e 16, 17-18 kilometre mesafede. Çifte Çeşmeler Denizkent'e ise 7 kilometre mesafede bir yer. İkisinin ortası. Giden asfalt yola da yakın, yaklaşık 500 metre. Köye de yerimiz köye de 1 kilometre mesafede bir yer. Aynı zamanda Gönen Çayı'na cephe. Gönen Barajı'ndan gelen Gönen Çay suyu denize akan Gönen Çayı'na da cephe. Yerimiz burası. İki parselden oluşuyor. 3800 metrekare bir tapu, 5300 metrekare bir tapu. Toplamda 9100 metrekare bir tarlamız mevcut. Tabi ayrı ayrı da alınabilir. İkisi bir de alınabilir. Hala hazırda çeltik yeri olarak, yani pirinç ekimi olarak kullanılmış. Su ve yol sorunumuz olmadığından dolayı meyve bahçesine çevrilebilir, hobi bahçesine çevrilebilir. Farklı işlevler için kullanılabilir. Hadi bakalım buranın etrafınca bir gezelim. Detaylı bir yerleri görelim efendim. Öncelikle yerimiz etrafından 3 tarafından efendim yolumuz dönmekte. Resmi kadastrol yolumuz bu şekilde. Köyümüz hemen üst tarafta. Köyün alt tarafında oluyor. Ve Gönen'den gelen Gönen çayına da cephe. Şöyle çayı da gösterelim. Tabii hava yağmurluydu. Çay şu an bulanıktır. Şöyle Gönen çayını da görelim. Yerimiz Gönen çayına sıfır. Şöyle gösterelim efendim. Bakın yerimiz daha önce çeltik yeri olarak çeltik ekilmiş, pirinç ekilmiş yani. Pirinç yeri olarak 1, 2, 3 tava, 3 tava da diğer tarafta 6 tava. Düzlüğe tava deniliyor. Tava olarak 6 tava yer yapılmış. Toplamda 9100 metrekare. 9100 metrekare iki tapudan oluşuyor. Tapunun biri 3800 metrekare. Diğer tapumuzda 5300 metrekare. Toplam 9100 metrekare, ikisi bir de alınabilir. Ayrı ayrı da alınabilir. Müstakil tapuludur. Hissesiz, şer, ipotek, haciz üzerinde olmayan temiz tapudur efendim. Şu an yerimizin alt sınırında cepheye, dereye cephe kısmındayım. Bakın. Şöyle hemen Cephemizi gösterelim efendim. Deremiz. Karşı tarafta araç sesi belki geliyordur. Dediğim gibi bakın araçlar geçiyor. Asfalt yol Gönen'den Denizkent, Bursa Çanakkale otoyoluna bağlanan yol efendim. Köyümüzde hemen üst tarafımız. Şuranın hemen üst arkası. Köyle asfalt arasında deniz sol tarafımızda kalmakta. Denize 6-7 kilometre mesafede, Gönen'e ise 17-18 kilometre mesafede bir yer efendim. <coughs> Evet efendim, burasını daha önce tabii ki çeltik yeri için kullanılmış. Neden? Su sıkıntısı olmadığından yol sıkıntısı da yok. Verimli bir toprağa sahip, çeltik için kullanılmış. Yalnız burayı tek tek de alabilirsiniz. İkisini bir de alabilirsiniz. Bu sefer ne yapılabilir? Çeltik yeri olarak devam da edilebilir. Hobi bahçesine çevrilebilir. Meyve bahçesine çevrilebilir. Bağ evi yapılabilir. Boydan boya yaklaşık 300 metre resmi kadastrol yola cephemiz vardır efendim. Bakın buradaki tavada bu şekilde. Şöyle resmi kadastrol yoldan cephemize sıfır vaziyette ilerlerken hemen sol tarafımız mera. Görmüş olduğunuz sol tarafımız mera, çam ormanları. Burası tarlamız. Şimdi tarlamızın üst tarafındaki yoldan ilerlerken diğer yolun diğer tarafında da farklı tarlalar mevcut. Ondan sonra gene orman köye kadar ormanı, merası bol bir yer. İstenilirse hayvancılık da yapılabilir. Evet efendim, burası 5-6 mirasçı, yani kardeş, dededen, neneden kalma bu yerimiz. Tamamı 5-6 mirasçıların tamamı satışa razı veriyorlar efendim. Dolayısıyla üzerinde şer'i ipotek, haciz olmadan temiz bir şekilde müstakil tapu olarak verilecektir. İki tapu olmanın avantajı vardır. 3800 ve 5300 olarak iki kişi alabilir.
Veya tek kişi de alıp büyük yer olarak değerlendirebilir, kullanabilir. Müstakil tapulu bu yerimiz toplam 9100 metrekare efendim. Evet efendim, şöyle arka tarafımız bu, hala yerimizin sınırında ve kadastrol yola, yerimize cephe kadastrol yola olan yerdeyiz. Şu çalılık, çırpılık hepsi yerimize ait. Bakın arka tarafımız çam ormanları. Şöyle. Mera, çam ormanı. Evet. Yerimiz bu şekilde efendim. Devam ediyoruz. Yerimizin sınırında efendim. Burası Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda seyretmekte olduğunuz bu videomuz açıklamalar kısmında detayı yazmaktadır efendim. Haricen bakın şurayı da göstermek istiyorum. Burası da resmi yoldur. Buradan da köye gidiş bir resmi yol var ama burayı işlememişlerdir. Şuradan hemen asfalta bağlandığı için buradan gidiliyor. Efendim burası Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda açıklamalar kısmında detayını görebilirsiniz. Başlık kısmında da fiyatını görebilirsiniz. Aynı zamanda çeltik tarlasıyla kıyaslamayın. Çeltik tarlaları fiyatları yüksektir, pahalıdır. Ama burası çeltik tarlaların fiyatının yarı fiyatının bile altındadır. Suyu bol olduğu için çeltik yeri olarak kullanılmış. Bakın yan tarafta çeltik olarak kullanılmış. Elektrik trafosu direğini görüyorsunuz burada hemen. Şurası hemen yaklaşık 100 metre vardır. 100-120 metre mesafededir. Evet, yerimizin bu taraftaki ucuna geldik efendim. Şöyle bir bakalım. Aracımızın olduğu yerden buraya kadar uzanan iki tapulu dümdüz, altında bir tava daha, bir tava daha, küçük bir tava daha mevcut. Şuradaki çalı çırpılık yerimize ait 9100 metrekare. 9100 metrekare iki tapudan oluşan bu yerimiz. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda açıklamalar kısmının hemen altında diğer yerlerimizin ilanı da mevcut efendim. Diğer yerlerimizin ilanlarına da bakabilirsiniz. Arsa, tarla, bağ, bahçe, arazi, köy evi, çiftlik gibi yerlerimiz mevcuttur. Herkesin bütçesine göre, kafasındaki projeye göre yerlerimiz mevcuttur efendim.
Şöyle yerimizin en uç tarafına geldik. Alt sınırında şöyle bir de buradan Gönen Çayı'nı size göstereyim efendim. Hemen burada böyle bir piknik alanı gibi bir boş alan mevcut. Şöyle. Buradan da yerimize bakalım. Yerimiz bakın tam karşımız. Buradan resmi kadastrol yol girip yerimizin arka tarafından diğer ucuna kadar resmi kadastrol yola cephesi var. Evet, Gönen Çayı'nı buradan da bu şekilde görelim. Araçların sesi geliyor. Asfalttan geçen hem Gönen'e hem de deniz tarafına giden asfalt yol. Şöyle buradan da bir kare alalım. Burayı da gösterelim efendim. Etrafı, yerimizin etrafı bu şekilde. Bakın karşımız hemen köyün hemen alt tarafında bir dam mevcut. Ondan sonrası zaten köy. Yani yürüme mesafesi de diyebiliriz köye. Elektrik trafosu hemen burası. Şöyle. Aynen. Elektrik trafomuz burada. Evet efendim. Bakalım bu yer kime nasip olacak? Balıkesir Gönen Gebeçınar'daki 9100 metrekare. İki tapudan oluşan 3800 ve 5300 olarak iki kişi alabilir, tek kişi alabilir. Müstakil tapulu, hissesiz, üzerinde şer, ipotek, haciz olmayan temiz bir yer. Buranın yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Hoşça kalın efendim.